Arkadaşlar merhaba. Tekrardan sizlerle bugün yeni bir konuya geçiyoruz. Konumuz arkadaşlar eleştiri. Ee, en başından anlatacağım arkadaşlar eleştiriyi sizlere. Şimdi arkadaşlar eleştiri eleştiri bir sanat eserini ya da sanatçıyı arkadaşlar ayrıntılı biçimde tanıttıktan sonra onun olumlu, olumsuz yanlarını e, somut verilere dayanarak, tabi burada arkadaşlar öznelliği pek işin içine katmadan ne yapacağız? Değerlendiren bir yazı yazacağız. Her eser ya da sanatçı arkadaşlar e, eleştiri konusu olabilir. Eleştiride bir olumlu taraflar vardır, bir de olumsuz yönler vardır. Yazar e, olumlu tarafları e, öne koyarken arkadaşlar olumsuz yönlerden de e, bahset, bahsedecektir. Yine de arkadaşlar az da olsa bir e, öznellik vardır. Ama yine de e, öznellikten e, uzak durmamız gerekiyor. Çünkü öznellik arkadaşlar e, insanın işini doğru yapmasını engelleyebilir. Burada da yazılan e, bir eleştiri yazısında arkadaşlar e, ne yapacaktır? Daha çok öznellik e, tarafına düşecektir ve e, o edebiyatın e, yani belli kuralları dışına çıkmış olacaktır eleştiride. Eleştiri doğrudan esere yönelik olmalıdır. Evet, yani bir e, arkadaşlar yazdığımız yazarın e, ideolojisine, işte hayat görüşüne e, ya da işte ne bileyim cinsel kimliğine falan e, değil de e, direkt arkadaşlar esere yönelik olmalıdır. Çünkü eğer e, kişiye yönelik olursa arkadaşlar bu e, eleştiri açısından olumlu olarak kabul görmeyecektir. İyi bir eleştiri arkadaşlar öznellikten uzak olmalıdır. Eleştiri daha çok açıklama, tartışma, örnekleme, tanık gösterme gibi yöntem ve tekniklerden yararlanır. Evet. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. İlk eleştiri arkadaşlar Latifi Tezkiresi'dir. on altıncı yüzyılda yazılmıştır. Ee, Divan Edebiyatı'nda da arkadaşlar e, şairleri yeren e, tezkireler vardı. Bunlar arkadaşlar e, şuara tezkireleri olarak geçiyordu. Ee, yine divan edebiyatında arkadaşlar hiciv e, tarzı vardı. Hiciv eserleri vardı. Özellikle e, Nefi'nin yazdığı e, şiirlerde işte padişahı, e, o dönemin sadrazamını, vezirlerini e, bol bol yeren e, hicivleri vardı. İlk eleştiri arkadaşlar batılı anlamda ilk eleştiri arkadaşlar Namık Kemal'in yazdığı Lisan-ı Osmani hakkında, edebiyatı hakkında bazı mülahazalar şamildir adlı eser. Ee, yani divan edebiyatına bir yeren bir anlayış vardı orada. Yani e, işte Arapça, Farsça e, ve Türkçe e, Melez bir dil, dil olduğundan bahsediyordu Namık Kemal. Yine gördüğünüz gibi arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı birçok e, türün e, öncüsü olan bir edebiyat dönemi olarak karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar Ziya Paşa Şiir ve İnşa adlı eserinde e, halk edebiyatını öven, halk edebiyatının bizim gerçek edebiyatımız olduğundan bahsediyordu. Şiir ve İnşa adlı makalesinde. Baktığımız zaman arkadaşlar biraz sonra da bahsedeceğiz bunlardan. Nurlu Ataç, Sabahattin Eyüboğlu, Ahmet Hamdi Tanpınar, Oktay Akbal, Asım Bezirci, Mehmet Kaplan, Rauf Mutluay, Nefettin Hacı. Bunlardan arkadaşlar Nurlu Ataç'tan bahsedeceğiz. Mehmet Kaplan'dan bahsedeceğiz. Cumhuriyet dönemi için önemli yazarlar. Şimdi konularına göre arkadaşlar eleştiriler baktığımız zaman eseri konulan eleştiriler var. Eserin konusunu, anlatım biçimini, olay örgüsünü ne yapacak burada? Değerlendirecek. Sanatçıya ele alan eleştiri yazıları var. Burada arkadaşlar sanatçının bireysel özelliklerinden yola çıkarak eseri değerlendirecek. Ee, eserin yazıldığı döneme konu alan eleştiriler var. Yazıldığı dönem mesela Cumhuriyet döneminde arkadaşlar Kurtuluş Savaşı dönemi, e, yani o dönemdeki halkın yaşayış tarzı, işte halkın o acılı, sıkıntılı, e, işte savaş döneminin verdiği e, bazı sıkıntılar ne yapacak? İşte onları birbiriyle bağlantılı olarak işlemeye çalışacak. Mesela Yaban Romanı mesela değil mi? Yakup Kadri'nin yazdığı ya da arkadaşlar Sodom, Gom- Sodom ve Gomorra adlı işte Çalı Kuşu, işte Ateşten Gömlek ne yapacak arkadaşlar? Eserin toplumsal olay ve olgularla bağlantısını ortaya koyarak e, eseri eleştirecekti. Okura yönelik eleştiri ise arkadaşlar eleştirmenin eserin kendisi üzerindeki e, etkilerini değerlendirecektir. Burada. Şimdi bir eleştiri örneği var arkadaşlar. İsteyenler bunu açıp okuyabilir. Çünkü ÖSYM'nin tarzı şu şekilde arkadaşlar. Artık e, işte bilgiyi bileceksin ve o bilgiyi yorumlayan e, bir e, tavır içinde olacaksın. Yani işte direkt size mesela sormayacak işte şu eleştiri kimindir işte e, ya da e, takip adlı eleştiri kimindir diye sorular gelmiyor daha çok. Yani bir eleştiri metni veriyor. İşte bu aşağı yukarıdaki metnin türü aşağıdaki, aşağıdakilerden hangisi olabilir diye. İşte sen oradan eleştiri mi, deneme mi, günlük mü, anı mı, işte bunun bir ayrımını yapman gerekiyor ki hani soru çözebilesin. Yani örneklere illaki bakın arkadaşlar. Burada direkt örneği okumayacağım. E, isteyenler durdurup videoyu e, eleştiri örneğini okuyabilirler. Şimdi eleştirinin tarihsel gelişimine baktığımız zaman arkadaşlar halk edebiyatındaki karşılığı Taşlama. Divan edebiyatındaki karşılığı arkadaşlar hicvi olarak karşımıza çıkıyor. Yine divan edebiyatında en önemli hiciv yazarı, yergi yazarı, e, şair arkadaşlar e, Nefi'dir. Nefi özellikle e, yazdığı hicivlerde arkadaşlar sadrazamları, işte o dönemin padişahı dördüncü Murat'ı ne yapmıştır? E, yermiştir, eleştirmiştir ve e, bunun yüzünden arkadaşlar hatta idam edilerek öldürülmüştür. E, e, isteyenler arkadaşlar Muhteşem Yüzyıl'da bir e, sahne var. İzleyebilir, on, izleyebilir o bölümü de e, Nefi ile alakalı. E, kısa kısa bölümler var. Ben izlemiştim daha önce. Tanzimat'la birlikte arkadaşlar batılı anlamda örnekler verilmeye başlandı. Özellikle tanzimatçılar arkadaşlar divan edebiyatını araçsız eleştirirler, eleştirmişlerdi. Çünkü arkadaşlar ne yapmaya çalışıyorsun? Eski bir edebiyatı yıkıp yeni bir edebiyat oluştururken onun kötü taraflarını ortaya koymak zorundasın ki e, yani bizim ede anlayışımızda arkadaşlar hiçbir zaman dediğim gibi eskiyi geliştirmek, eskiyi düzeltmek, eskiyi bir şeyler onun üstüne bir şeyler koymak yok. Her zaman arkadaşlar eskiyi yıkıp bir şey, yeni bir şey ortaya koymak lazım gerekiyor ki hani bu şekilde ilerliyoruz. E, maalesef arkadaşlar eskinin üzerine bir yapı inşa etmiyoruz hiçbir zaman. Yani bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani hala günümüzde de devam ediyor. Aslında hani milli eğitime baktığımız zaman e, e, bir bakan gidiyor, yeni bir bakan geliyor arkadaşlar. Tamamen ne yapıyor? Sistemi değiştiriyor yani. Herkes kendinden bir şeyler ortaya koymaya çalışıyor. Ama bu böyle olmamalı tabii ki de. Şimdi arkadaşlar Tanzimat Edebiyatı'nda yine bakacağız bunlara tek tek birlikte. Tanzimat Edebiyatı'nda Namık Kemal'in yazdığı arkadaşlar Tahriye Baharabat, Takip var. Recaizade Mahmut Ekrem'in arkadaşlar Zemzemesi ve Takdiri Elhan adlı eserleri var. Muallim Naci'nin arkadaşlar Demdemesi var. Ziya Paşa'nın arkadaşlar Zafernamesi var. Ee, yine önemli eser. Mizancı Murat'ın arkadaşlar Edebiyatımızın Numune-i İmtisalleri adlı eserleri, eseri var. Arkadaşlar bizim için Recaizade Mahmut Ekrem'le Muallim Naci'nin yazdığı e, Zemzeme ve Demdeme adlı eserler önemli. Şuradan önemli arkadaşlar. Kafiye göz için mi kulak için mi e, tartışması çıkıyor ortaya. Abes muktebes kelimelerinden. E, buradan yola çıkarak arkadaşlar Recaizade Mahmut Ekrem kafiye e, kulak içindir diyor. Muallim Naci ise arkadaşlar e, kafiye göz içindir diyor. Muallim Naci biraz e, eski taraftarı. Recaizade Mahmut Ekrem ise arkadaşlar yeni taraftarı. Recaizade Mahmut Ekrem Servet-i Fünun edebiyatının kuruluşunda önemli öncülerden birisidir. E, Tevfik Fikret'i arkadaşlar e, Servet-i Fünun dergisinin iki yüz elli altıncı sayısından sonra e, başa getirerek Servet-i Fünun dergisini bir Edebiyat dergisi olarak ortaya çıkmasında önemli rol oynuyordu. Çünkü Servet-i Fünun dergisi arkadaşlar daha önce e, bilim, fendeki gelişmelerle alakalı yayın yapan bir dergiydi. Zafername yine arkadaşlar e, Ziya Paşa önemli. Burada e, yine arkadaşlar önemli bir hiciv e, eseridir bizim için. Sorularda genellikle karşımıza çıkma olasılığı var. E, test sorularının ama ÖSYM'nin soracağını sanmıyorum. Namık Kemal arkadaşlar Tahribi Harabat ve Takip yine Ziya Paşa'ya yazdığı arkadaşlar önemli e, eleştiri e, kitap eleştiri e, yazılarıdır. Çünkü Ziya Paşa arkadaşlar şiir ve inşa makalesinde e, halk edebiyatımızın bizim gerçek edebiyatımız olduğunu, divan edebiyatının ise e, bizim gerçek edebiyatımız olmadığını, yüksek zümreye hitap ettiğinden dolayı eleştirmişti. Ama bu eleştirisini arkadaşlar Harabat adlı antolojide geri alıyor ve divan edebiyatını burada övüyor. Ziya Paşa da şey Namık Kemal de arkadaşlar bunun üzerine Tahribi Harabat ve Takip adlı